Merhaba, ben Doktor Besime Halis, endokrinoloji uzmanıyım. Öncelikle gelecek olan Ramazan'ı ve Ramazan bayramımızı şimdiden kutluyorum. İnşallah tüm insanlığa hayırlar, mutluluklar ve huzur, barış getirir. Bizim için önemli olan hangi hastalar oruç tutabilir, hangi hastalar oruç tutamaz. Biz bunları kendi içinde risk olarak değerlendiriyoruz. Çok yüksek riskli gruptaki hastalar oruç tutamaz. Bunlar hangileri? Kan şeker düşüklüğü yaşayan hastalar, hipoglisemi. Yani bu da hastalarımız ölçtüğü için genellikle biliyorlar. Değer vermek istiyorum. 70 miligram desilitre ve altını da şekeri Ramazan'dan önceki 3 ay içerisinde olan hastalar çok yüksek risk grubunda oruç tutmamaları gerekiyor. Ya da kan şekeri Ramazan'dan önceki 3 ay içerisinde kan şekerleri 300 miligram desilitre ve üzerinde ise ve hemoglobin A1C'leri de onun üzerinde ise, biraz önce de dediğim gibi hemoglobin A1C değeri ortalama bizim 3 ay boyunca ki şeker düzeyimizi gösteren bir değer. Onun üzerinde ise bu hastaların oruç tutmasını önermiyoruz. Onun dışında gebelerin oruç tutmasını, diyabetik gebelerin oruç tutmasını önermiyoruz. Tip 1 diyabeti olan çocuk ve adolesanların oruç tutmasını önermiyoruz. Diyalize girenlerin oruç tutmasını önermiyoruz. Akut hastalığı olanların oruç tutmasını önermiyoruz. Demansı olan hastaların oruç tutmasını önermiyoruz. Bunlar çok yüksek risk grubunda. Bir de yüksek risk grubunda olan hastalarımız var. Onların da oruç tutmasını önermiyoruz. Bunlar da kan şekerleri 150 ila 300 arasında seyreden, yani son 3 ay içerisinde kan şeker değeri bu olan hastalar, hemoglobin A1C değerleri de 8 ila 10 arasında seyreden hastaların da oruç tutmasını önermiyoruz. Yalnız yaşayan, insülin ve insülin salgısını arttıran ilaç kullananlar, bunlara biz sülfonilüre diyoruz. Jenerik isim vermek istiyorum birkaç tane hastalar için. Glimepirid, gliklazit gibi sülfonilüre tarzı ilaç kullananlar, daha birçok çeşidi olabilir. Kullanan hastaların da yalnız yaşıyorlarsa oruç tutmalarını önermiyoruz. 70 yaşın üzerindeki hastaların 75 yaş üstündeki hastalarımızın oruç tutmasını önermiyoruz. Kronik böbrek yetmezliği olanların, kalp yetmezliği olan hastalarımızın, kalp damar hastalığı olan hastalarımızın, felç geçiren hastalarımızın da oruç tutmasını önermiyoruz. Bunlar da çok yüksek risk grubunda değil ama yüksek risk grubunda, bunların da oruç tutmasını önermiyoruz. Peki kimler oruç tutabilir? Düşük risk grubunda olanlar, bunlar metformin kullananlar, Ki metformin uzun yıllardır kullanılan bir ilaçtır. Güvenliği belirlenmiştir. Hipoglisemi yapmaz. Pioglitazon kullananlar tutabilir. İnkretin bazlı tedavi dediğimiz işte bunların içerisinde vildagliptin, sitagliptin, linagliptin tarzı ilaç kullanan hastalarda da hipoglisemi beklemiyoruz. Bu hastalarda tutabilirler. Özellikle kan şekerleri regüle ise Ramazan'dan önce ve hemoglobin A1C değerleri 7'nin altındaysa oruç tutmalarını izin veriyoruz, tutabilirler. Tabii biraz önce de bahsettiğim gibi biz hem bizim ülkemizde hem de dünyanın her yerinde yaşayan Müslümanlar oruç konusunda hassaslar ve oruç tutmak istiyorlar ve bizler de hekim olarak görevimiz onların bu isteklerine saygı gösterip onlara yardımcı olup destek olmak. İnsülin kullanıp ya da sülfonilüre dediğimiz insülin salgısını arttıran ilaç kullananlar oruç tutmak isterse ne yapacağız? Özellikle bazal insülin dediğimiz günde tek doz insülin kullanan hastalarımızın bir miktar insülinlerinin azaltılmasını öneriyoruz. İşte insülin salgısını arttıran sülfonilüre grubu, işte biraz önce jenerik isimlerini saydığımız o tarz ilaç kullananlarda da şekerleri regüle ise ya kesilmesini ya da dozlarının azaltılmasını öneriyoruz. Karışım insülin dediğimiz insülini kullanan hastalarımızın da iftarda tam doz almalarını insülinlerini ama sahurda insülinlerinin yarım doza düşürülmesini öneriyoruz. Ya da çoklu insülin tedavisi alan hastalarımız var. Kısa etkili insülinler ve bazal insülin kullanan hastalarımız. Bir miktar bazal insülinin azaltılması, çoklu insülin kullananlar günde genellikle 3 kere kısa etkili insülin kullanır. Onun sadece tam dozunu, İftarda tam dozunu, sahurda da yarım dozu almasını, bazal insülini de biraz azaltılmasını öneriyoruz. Yani hastalarımız bazen şunu kaçırabilirler. O yüzden tekrar vurgulamak istiyorum. Yemek yemeden yenilmeyecekse kısa etkili insülinlerin yapılmaması gerekiyor. Aynı zamanda tabii ki bizim hastalarımıza şunu da, oruç tutacak hastalarımıza şunu da söylememiz lazım. Hipoglisemi, yani kan şeker düşüklüğü 70'in altında ve kan şeker yüksekliği 300'ün üzerindeki değerler bizim için riskli değerler. Hastaya hipoglisemi ve hiperglisemi semptomlarını öğretmeliyiz ve hastalarımız yakın şeker takibi yapmalılar. İşte hipoglisemi semptomları neler? Hastanın bilmesi lazım. Açlık hissi, baş ağrısı, ellerde titreme, dudaklarda, dilde Uyuşma, karıncalanma, kalpte çarpıntı hissi, bunları yaşadığı anda şekerini hemen ölçmesini istiyoruz. Eğer 70 ve altındaysa hastanın orucunu bozması gerekiyor. Ya da 300'ün üzerindeyse işte ne olur? Hasta halsizlik olur, ağız kuruması olur, sık idrara çıkar. Bunları yaşarsa kan şekerini ölçmesini ve orucunu bozmasını öneriyoruz. Onun dışında da daha sık, daha yakın kan şekerlerini takip etmesini hastalarımızdan öneriyoruz. Özellikle iftar ve sahur kısımlarında bol sıvı almalarını da talep ediyoruz. Bize en çok sorulan sorulardan biri iftarda hurma yiyebilir miyiz? Hastalardan çok gelen bir soru. Çünkü iftarda hurma yemek peygamberimizin bir sünneti ve hastalarımız da bunu yapmak istiyorlar. Elbette yiyebilirler. 2-3 taneye kadar hurma yenilebilir. Hurma glisemik indeksi düşük bir gıdadır. 2-3 taneye kadar yenilmesinde bir sakınca yoktur. Teravih kılabilir miyiz diye hastalar soru soruyorlar. Elbette ki teravih namazını da kılabilirler. Zaten biz Ramazan'da da aktif bir yaşam, özellikle sahur ve iftar kısmında aktif bir yaşam, hareketli bir yaşam öneriyoruz. Kılmalarını kılabilirler. Ancak yine sıvı alımını teşvik ediyoruz. Hastalarımızın oturup kalkarken hipotansiyon yaşamıyorlarsa, başları dönmüyorsa, genel durumları iyi ise teravih namazında kılabilirler. Sahura da özellikle sahurun son saatleri içerisinde yemek yemelerini öneriyoruz. Her zamanki gibi kahvaltı tarzında diyetlerine uyarak yemek yiyebilirler. Bol sıvı almalarını öneriyoruz. Özellikle sıcak iklimlerde yaşayan hastalarımız için bizim en büyük önerimiz sıvı almaları. Yeterli sıvı miktarı alıp her zaman yedikleri miktarda kahvaltı şeklinde özellikle protein ağırlıklı beslenirlerse, karbonhidrat tarzı yiyeceklerden uzak tutarlarsa bu tarz yiyecekler onları gün boyu da tok tutacaktır.